Şeyhin huzurunda tevbe diye bir şey yok. İslam'da böyle bir şey yok. Hani birisi böyle bir şey yapsa, gitse bir alimin huzuruna. Kaldı ki yani bu zamanda tarikatlarda alim de pek yok da babadan oğula geçen sistem padişahlık gibi babanın babasının babasının mirasını yiyorlar. İslam'a bir hizmetleri de yok ama saltanat sürüyorlar. Bunları görenler İslam'dan nefret etti. Yani devletin hataları, suçları varsa da oradaki hocaların, şeyhlerin de suçları var. Böyle davrandılar. Mazlumların haklarını savunmadılar. Mazlumdan taraf olmadılar. Lüks yaşadılar. Hakları olmayan paraları topladılar, aldılar, ceplerine attılar. Hayatın ortada. Allah için bir şey yaptığın yok. Akşama kadar evinde oturuyorsun. Bir gün bir hakikati konuşmayan bir insansın. Hangi zalime zalim dedin? Hangi harama haram dedin? Bir gün tevhidi anlattın mı? Bir gün şu memleket Müslümanların memleketidir. Burada şu haramlar olmamalıdır dedin mi? Demedi. Ancak para topladılar, rahat rahat yaşadılar.